Oğlak ve yükselen Oğlak burcu, bu ay sizin için önemli bir dönemeç niteliği taşıyan yepyeni bir ay var. Yengeç burcunda gerçekleşecek olan bu yeni ay doğum haritanıza tam karşıt olan yedinci evde, yani ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve birebir bağlar alanında gerçekleşiyor. Şimdi bu da demek oluyor ki bu yeni ay size hem duygusal hem de sosyal anlamda yepyeni bir başlangıç sunuyor. Eğer bekarsanız bu yeni ay romantik ilişkiler kurmak ve hayatınızda yeni fırsatlara davet etmek için harika bir zaman. Yeni biriyle tanışabilir, bir ilişkiye başlayabilir veya kendinizi yeni bir aşk enerjisine açabilirsiniz. Hâlihazırda bir ilişkiniz varsa da bu süreç var olan ilişkinin daha derinleşmesini, duygusal yakınlığın artmasını ya da birlikte gelecek aslında planları yapılmasını destekleyebilir. Hatta bazı çiftler için evlilik, nişan ya da evlilik, böyle birlikte yaşama gibi kararlar gündeme gelebilir. Ancak bu yeni ay yalnızca romantik ilişkiler değil, profesyonel ortaklıklar açısından da son derece etkili. Ürünlerinizi tanıtmak, işbirlikleri kurmak, bir projeye ortak olmak ya da danışmanlık almak için de uygun bir dönem. Yedinci ev aynı zamanda pazar alanını da temsil eder tabii ki. Yani kimselerle, böyle kimlerle çalıştığınız, kimlerle, e, ulaş, kimlere ulaştığınız ya da kendinizi topluma nasıl sunduğunuz ya da bu sürecin bir parçası nasıl olduğunuz, tabii ki bu yeni ay bazı zorlukları da beraberinde getirerek bunları gözünüzün önüne getirecek. Çünkü yengeç enerjisi sizi doğanızla zıt bir frekansta. Siz daha ciddi, mantıklı, yapılandırıcı ve sorumluluk sahibi bir yapıdayken yengeç enerjisi daha duygusal, daha sezgisel ve daha hassastır. Bu yüzden işte bu süreçte hayatınıza giren insanlar sizden oldukça farklı karakterlerde olabilir. Daha yumuşak, daha duygusal ya da daha sezgisel kişilerle karşılaşabilir. Bu kişilerin sizin sert dış kabuğunuzu yumuşatmaya çalıştığını fark edebilirsiniz aslında. Bu da size hem ilişki hem de kişisel gelişim açısından önemli bir fırsat sunuyor. Yeni ayın yöneticisi Jüpiter bu dönemde iletişim evinizi de çok etkiliyor. Bu kardeşlerle, yakın çevreyle, komşularla ya da sosyal medya, danışmanlık, terapi gibi alanlarda özellikle kurduğunuz iletişimlerde bazı böyle derinleşmeler yaşanabileceğini tabii ki gösteriyor. Özellikle hiç beklemediğiniz kişiler size iş dünyalarını açabilir, şaşırtıcı itiraflar gelebilir ve sizin için rehber olabilecek aslında yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Yeni bir terapistle çalışabilirsiniz, bir astrologla ya da iş danışmanıyla çalışmanız, çalışmaya başlamak için de ideal bir zaman.
Ancak yeni ay haritanızın yöneticisi olan Satürn'e kare açı yapıyor ve bu kare Satürn ve Neptün etkisini dördüncü evinizden, yani aile, ev, kökler, içsel güvenlik alanınızda yaşatıyor. Bu da gösteriyor ki hayatınıza giren yeni ilişki ya da mevcut ilişkilerinizdeki gelişmeler bir şekilde ev yaşamınızı, aile içi dinamiklerinizi ve duygusal güvenlik alanınızı etkiliyor olabilir. Bu süreçte hem bağ kurmak hem de kişisel sınırlarınızı kurmak arasında, korumak arasında bir denge kurmanız gerekecek. Bazı oğlaklar için bu altı aylık süreçte evlilik, ev alma, birlikte yaşama ya da belki taşınma gibi büyük kararlar gündeme gelebilir. Ancak başlangıçta her şey net olmayabilir. Zamanla oturan ve sabır isteyen bir süreç bu. Neyse ki Jüpiter bu alanda uzun süre kalacak. Sonbahara doğru Satürn ve Kuzey Ay düğümü de uyumlu açı yaparak bu ilişkileri böyle daha sağlam, daha kalıcı bir forma sokacak. Bu yeni ayın bir diğer destekleyici etkisi ise beşinci evinize aslında düşen Uranüs ve Venüs'le kurduğu olumlu bağlantılar olacak. Bu da hayatınıza sürprizli, böyle heyecanlı bir aşk getirebilir. Ani bir flört, yaratıcı projelerde bir ilham ya da belki ani bir yakınlaşma gibi gelişmeler yaşayabilirsiniz. Beklenmedik romantik fırsatlara açık olun diyorum. Sonuç olarak bu yeni ay sizin için bir ilişki temaları açısından çok güçlü ve dönüştürücü bir kapı aralıyor. Bu ister romantik bir ilişki olsun, ister iş ortaklığı olsun, ister danışmanlık süreci olsun. Hayatınıza yeni biri giriyor bir defa ya da mevcut bağlarınız bambaşka bir boyuta taşınıyor. Tek yapmanız gereken şey içsel dirençlerinizi artık bırakıp duygusal olarak böyle daha açık olmak. Zira böyle karşılaştığınız kişi ya da kişiler size hem şefkat hem de yeni bir yön kazandırabilir. Özellikle ilişkilerde güven ve destek eğer şayet arıyorsanız bu dönemde hayatınıza giren kişiler, e, bu ihtiyacı fazlasıyla karşılayacaktır sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.